Selam.
Selam! Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Seçil.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet.
Ee, bugün size toplantı kitaplarımızdan bahsedeceğiz. Ee, Paul Auster Leviathan ve Sıfır Noktasındaki Kadını okuduk.
Ve sıfır noktasındaki kadın.
İki kitap okuduk bu ay. Normalde tek kitap okuyoruz. Çünkü Kadınlar Günü'ydü. Ee, bu sefer böyle yazar biyografisinden falan değil, direkt kitapların işte iyi yönleri, kötü yönleri, beğendiğimiz yönleri, beğenmediğimiz yönleri, arkadaşlarımız ne dedi?
Evet.
Bu şekilde hızlı bir, e, aynen hızlı bir özet olacak.
Beklentiyi karşıladı mı, karşılamadı mı falan.
Sen başla istersen hemen Leviathan'la.
Ben başlayayım. Ee, ya ben bu kitabı çok severek okudum. Gerçekten hiç sıkılmadım. Kesinlikle sıkılmadım. Ama e, yaz başladığında böyle polisiye gibi başladı.
Evet, kesinlikle.
Hakikaten böyle bir e, gizemin peşinde koşturacağımızı düşündüm. E, ama ortalara kadar yine çok iyiydi. Kesinlikle çok iyiydi. Ama ortalardan sonra bir şey sarpa sardı ve tekrara düştüğünü düşünüyorum ben. E, sonu zaten çok saçmaydı bana göre. Yani ben hiç böyle bir son beklemiyordum. E, hayal etmemiştim. Çok daha güzel bir şey e, hayal etmiştim. Ama e, kitap okunur mu? Kesinlikle okunur.
Yani.
Ama beklentinizi bence çok yüksek tutmamanız gereken bir kitap. E, çok fazla diyalog yok. Çok düz yazı. E, ben bunu Kobo'dan okudum ve Kobo'da gerçekten e, bir ayda okuyabildim. Şöyle bir ayda okudum ama e, metroda gidip gelirken veya işte otobüste gidip gelirken okunuyor ve kafanız dağılmıyor kesinlikle ara verdiğinizde de ama güzeldi ya.
Hı hı. Evet.
Da çok fazla konuşamadığımız bir kitap oldu bu bizim.
Yani şey zaten herkes e, aynı konuda odaklanmıştı.
Evet.
Polisiye diye başladı, sonra çok böyle bir aşk romanına doğru döndü.
Evet.
Macera da vardı içerisinde. Ama böyle hepsi böyle bir araya gelip e, karman çorman bir hikaye oluşturulmuş gibiydi.
Evet. Kesinlikle.
E, kapitalist sisteme yönelik bir e, eleştiri var kitapta. Bundan dolayı işte özgürlük anıtı patlatılıyor falan. E, kapitalist sisteme yönelik bir eleştiriyi bu şekilde yapmış. E, için, içerisinde uçarı karakterler var çok fazla bir şekilde. İnsanların duygusal ve psikolojik iç, yani alt, e, dur ne diyeyim ona? İnsanların e, iç dünyasını çok güzel yansıtmış kitap o açıdan. Yani güzel psikolojik çözümlemeler vardı. Yazım dili günlük yazım diliydi. Çok ağır bir dili yoktu. Ee, ama bazı yerlerde e, çok alakasız bir konudan bahsederken başka bir konuya geçiyor.
Evet. Onu çok yapıyorum.
Ve bazı yerlerde ben e, bir daha geri dönüp bir daha okuma ihtiyacı hissetmiştim kitabı okurken.
O yüzden bu da beni çok e, sarmamıştı. Ben kitabı okuyalı neredeyse bir buçuk ay oldu. Toplantıda da demiştim. İşte kitabı okuyalı iki ay, işte iki hafta oldu demiştim. Ee, hala sevip sevmediğimden emin değilim demiştim. Kitabı okuyalı bir buçuk ay oldu. Hala sevip sevmediğimden emin değilim. Ne sevdim diye biliyorum. Ne sevmedim diye biliyorum. Ne güzel diye biliyorum. Yani ne çok güzel bir kitaptı diye biliyorum. Ne de kötü bir kitaptı diye biliyorum. Yani beni çok karıştırdı.
Ya,
<laughs> Beni çok karıştırdı.
ama yine de yani güzel bir edebiyattı yani.
Güzeldi. Ona hiçbir lafım yok. Ama
Ama hani keşke böyle daha fazla konuşabileceğimiz bir şeyleri yakalayabilseydik.
ama şöyle yani her klasik herkes tarafından sevilmiyor sonuçta. Her güzel yazılmış kitap da herkes tarafından sevilecek diye bir şey yok.
Evet. Ve sen çok çabuk bitirdin ama bu kitabı.
Evet, iki günde bitirdim.
Yani yirmi üç Şubat'ta başlayıp yirmi beş Şubat'ta bitirdin. Ee, yani aslında çok da e, çabuk okunan bir kitap.
Onu diyorum ya, akıcı, e, dili kolay falan. Ama e, yazar ne anlatacağına karar verme, verememiş gibiydi.
Ya bir şeyler eksikti.
Yani e, kurguyu ha, ha, yani kurguyu tam oturtamamış gibi geldi bana.
Ben başlayayım sonu gelir.
Siz ne düşünüyorsunuz? Bu kitabı okudunuz mu, okumadınız mı? Biz çok konudan bahsetmek istemiyoruz. Ee, daha çok sevdiğimiz, sevmediğimiz yönlerden bahsedip konuyu kapatmak istiyoruz.
Evet.
Çünkü özete girdik mi spoiler verebiliyoruz. İster istemez.
Aynen.
O yüzden. Evet.
Ee, sıfır noktasındaki kadın. Ee, bunu şöyle açıklayabiliriz. Şimdi biz kitap kulübü olarak e, her Mart ayının toplantısını e, artık ayın kaçına denk gelirse gelsin, genelde feminist bir yazar ya da feminist bir kitap olarak ekstra bir kitap daha seçiyoruz. E, bu ayın kitabı da sıfır noktasındaki kadın oldu ki bu da e, toplantımıza ilk defa katılan bir e, üyemizin tavsiyesiydi. Bu kitapta yaklaşık olarak bir günde okunan bir kitap.
Hı hı, çok kısa zaten.
Gerçekten ya hem kısa e, hem de bırakmak istemiyorsunuz elinizden. Yani e, Firdevs karakterinin anlattığı hikaye gerçekten çok çarpıcı, çok vurucu. E, yani sizi birçok şeyi sorgulamaya itecek. Yani çok da rahat konuşamıyorum. Sağ dişim kırıldı bugün. Dilim sürekli oraya gidiyor. Çok kötü acıyor şu anda dilim. <laughs> Ben sözü sana bırakıyorum.
Ee, kitabın ana karakteri e, bir muhabir aslında ve Firdevs hakkında yazı yazmak için hapishaneye gidiyor.
Evet.
Hapishanede Firdevs'le tanışıyor ve onun hikayesini e, dinliyor. Daha sonra da bunu yazıya döküyor. Bize de bunu anlatıyor. E, Firdevs karakterine ben gerçekten çok üzüldüm. Mısır'da yaşayan, e, Bir kadının nelere maruz kaldığı, işte tacizler, tecavüzler, aşağılanmalar, e, okul, okula göndermemeler tarzı. Bu tarz çok e, şeyler var. <laughs> Lütfen dişimle oynayıp durma. Bu tarz e, çok şeyler var kitapta e, ve bir kadın olarak çok üzülüyorsunuz okurken. Elinizde olmadan. Ben de çok üzüldüm. E, Firdevs'in karşısına çıkan erkeklere çok sinirlendim. E, onu korumak istedim. E, kitap kulübümüzdeki çoğu kişi de aynı şeyi hissetmiş zaten. E, bunu okuyup da bunları e, düşünmemek imkansız.
Evet.
Fakat e, şöyle bir eleştiri aldı kitap kulübümüzde. Kim çağırırsa, kim e, hadi gel dediğinde oraya gitti diye bir eleştiri aldı.
Kesinlikle hep gitti ama.
Fakat ben burada şuna katılmıyorum. Sadece bir kere birinin dediğine karşı çıktı ve sonu idam oldu. Kitabın sonlarında öğreniyorsunuz bunu da zaten.
Ama e,
İlk defa karşı çıktı, onda da idama çarptırıldı. O yüzden e, birazcık da uyuması gerekiyordu. Ya uyuyacaktı ya ölecekti. Yani kadının başka çaresi yoktu. Tabii ki feminist olarak e, daha kadının gücünü savunan bir kadının ama şartları, yılı, yaşadığı yeri e, de düşünmek gerektiğini düşünüyorum.
ya, evet e, çarpıcı bir kitap ve seksen yedide e, yayınlanmış ilk kez Türkçe'de. E, yazın dili zaten seksen dört sanırım. Sanırım seksen dört.
Hı hı. seksen dört yılında basılmış.
Yani o yılda yazılan bir e, hikayenin ya aslında seksen dörde dönmemize gerek yok. Hala var mesela yani Suudi Arabistan taraflarında, yani o taraflarda kadınların hala bu kadar hor görüldüğü.
Tabii canım. Kitap ama bin dokuz yüz ellilerden bahsetmiyor muydu ya?
Yok yok ya ben sadece seksen dörtte e, basıldığını söylüyorum.
Ha.
Yani seksen dört aslında çok eski bir tarih.
Tabii ki canım. kırk, kırk yıl.
Şimdiye nazaran yani kadın erkek eşitliğine nazaran ki hala bunu tam olarak sağlayamayan bir dünya ülke var. Aslında e, hikaye hala güncel. Hiçbir zaman da güncelliğini kaybetmeyecek bir hikaye ve bence e, yani e, ya feminist düşüncedeki insanların kesinlikle bu tür kitapları okumasını ben tavsiye ediyorum.
Kesinlikle.
Yani kadın erkek eşitliğini, cinsiyet eşitliğini, ya her türlü eşitliği e, savunan insanların bu tür kitapları, bu tür yapıtları okuması gerekiyor.
Ya katılıyorum sana fakat şöyle de katılmıyorum. Aslında tam tersi, bu tarz şeylere karşı olanların Kadının haklarının farkında olmayan kişilerin okumasının daha da önemli olduğunu düşünüyorum. Biz zaten okuyoruz.
Orası.
Yani ben zaten bunu savunuyorum.
<laughs> Tamam hak.
Ben zaten bunu okuyorum.
Evet haklısın da ama e, bizim bunu feminist, e, daha doğrusu e, feminizmi doğru bulmayan insanlara okutabilmemiz için önce bizim bunları okumamız gerekiyor ki biz bunları daha iyi onlara savunabilelim.
Aslında öküzlerin okuması lazım. Tabii tabii biz zaten dedim ya, katılıyorum ona.
Yani ama diğerlerine farklı bir şekilde okutmamız gerekiyor.
Ama asıl diğerleri okumalı.
Yani daha fazla bir e, şey yaratmamız gerekiyor. Nasıl diyeyim? Algı yaratmamız gerekiyor.
Farkındalık.
Evet, kesinlikle farkındalık yaratmamız gerekiyor. Yani İzmir'deki de e, aslında tüm kitap kulüpleriyle de böyle bir e, Mart aylarında yani bu konulara dikkat çekebiliriz.
Ay, olabilir.
Sizlerle de dikkat çekebiliriz. Yani ben sadece bu cinsiyet, e, cinsiyet eşitliği için söylemiyorum. Yani çocuklara karşı da yapılan sosyal e, zorbalıklar var. Onlara da dikkat çekebiliriz ama tabii ki konudan dağılmayalım.
<laughs> Ben son olarak şey söylemek istiyorum.
<laughs>
Bu kitap ayrıca gerçek bir yaşam öyküsünden uyarlanmış.
Evet.
Yani hikayeyi okurken aynı zamanda e, hikayenin gerçek olduğunu da bilerek okuduğunuz zaman sizi daha çok etkiliyor. Çünkü bir film izlerken, bir başka bir kitap okurken kurgu olduğunu bilip okuduğunuzda o kadar etkilenmeyebiliyorsunuz. Ama bu kitap, e, kitabın içindeki Firdevs karakterinin yaşadığı şeyler gerçek. E, kadın bunları yaşamış ve bundan dolayı da yani bu seçimlerinin sonucu olarak da idam edilecek. O yüzden daha da çok etkili, etkileyici.
Evet.
Yani gerçek olmasaydı ben belki bu kadar etkilenmezdim diye düşünüyorum.
Kurgu derdin. Yani bunu ben de düşünebilirim belki derdin.
Aynen öyle ama gerçek yani.
Atardın ilk. Ama gerçekten bunu yaşayan birisi var. Evet.
Evet, e, bizim yorumumuz bu kadar.
Ya daha fazla size bahsedip de spoiler verip e, şu kitapları hiç okumamış insanların da tadını kaçırmak istemiyorum.
Özetle gerçek bir hikaye. E, yazım dili yine gündelik yazım dili, günlük e, konuşma ağzıyla yazılmış.
Bir gün maksimum.
Akıcı, e, maksimum bir günde okuyacağınız ama sizi oldukça sinir edecek, rahatsız edecek. Belki bazılarınız okumak bile istemeyecek. Yani o kadar rahatsız edebilecek e, konular var içerisinde.
Evet.
E, ama kesinlikle her kadın ve her erkek, herkesin okuması gereken kitaplardan biri olduğunu düşünüyoruz. Özetle yine e, bir bir gerilim romanı gibi başlayıp aşka dönen, aşktan da tekrar maceraya dönen karman çorman bir roman.
Ya, değişik bir roman.
Güzel bir edebiyat, yazarın dili oldukça iyi. Paul Auster genelde bu şekilde yazıyormuş. Bizim okuduğumuz ilk kitabıydı.
Evet.
Diğer kitaplarını okumadık. O yüzden karşılaştırma yapamıyoruz. Ee, birazcık e, karışık bir roman yani o açıdan. Bazı bölümleri sizi zorlayabilir.
Ee, kitap ya çok seveceğiniz ya da böyle arada kalacağınız bir kitap bence. Ama sevmeyeceğinizi çok düşünmüyorum.
Aynen. Hayır ya, ben de düşünmüyorum.
Ben arada kaldım hala diyorum, sevip sevmediğimden emin değilim.
Ya bir tarafını sevecek, bir tarafını işte diyecek.
Aynen bazı yani karakterleri mesela ben çok abartı buldum. Yani hep uçlarda yaşayan karakterleri seçmiş. O bana çok abartı gelmişti.
Sykes miydi bizim ana kahramanımız?
Evet.
Ya o da mesela çok uçlarda yaşayan bir karakter yani.
Evet. Hepsi öyle yani. Kitabın içerisinde normal hiçbir karakter yok arkadaş. Yok yani.
Yani sanki hani e, böyle kitap okumuyorsunuz da işte Marvel veya D C filmi seyrediyorsunuz.
Yeşilçam filmi.
İşte süper kahraman gibi e, hareketleri var, güçleri var gibi gelecek size de. Ama yine de tabii ki e, şans vermeniz gereken kitaplar bunlar.
Evet. Bizi dinlediyseniz buraya kadar, sabrettiyseniz çok teşekkür ederiz.
Ve sabrettiyseniz çok teşekkür ederiz.
Ee, video izlenmemiz az ama biz yine de devam edeceğiz.
Devam ediyoruz.
Ee, çekmeye devam edeceğiz.
Devam ediyoruz.
İnşallah bir gün daha fazla insana kitap okuma aşkını aşılayabiliriz diye umut ediyoruz. Ee, beğendiyseniz beğen, beğenmediysen beğenme. <laughs> Beğenmedi tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ee, biz videolar, videolar çekmeye devam edeceğiz.
Şimdilik bu kadar.
Şimdilik bu kadar. <laughs> Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.